Pasliga'da üçüncü sezon gecenin ikinci son maçında bir tarafta Bursa Dortmund, diğer tarafta ise Bursa Gençler Birliği vardı. Sema, bugün ikinci maçınız, ikide iki ile kapattınız bugünü.
Çok şükür.
Bu ikinci maçınızda e, rakibiniz genç bir takımdı. İlk maçınızda da genç bir takımdı. Ama iki maçta da tecrübenizle maçı kazanmasını bildiniz. Bugün de dediğim gibi e, altı puanla güzel bir kapanışta bulundunuz. Kaptanınız Onlu abi yanınızda değildi ama siz e, gereken cevabı verdiniz. Neler söylemek istersin maç hakkında Sema abi?
Elhamdülillah. Vallahi öncelikle rakibin ayağına sağlık. Ee, genç takım, çok onları yormadık. Biz de kendimiz yorulmadık. Böyle tatlı bir maç oldu. Centilmence geçti. Anıl abi buradan çok çok selam söylüyorum. O çok e, uyardı bizi. E, yüzümü kara çıkarmayın diye. İnşallah biz de e, gereğini yaptık. E, gel. Gel gel.
Öyle öyle öyle. Öyle.
Öyle. Teşekkürler şimdi. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Biz de Bursa Dortmund'da Bursa Gençler Birliği'ne centilmenliklerine ötürü teşekkür ederiz. İleriki maçlarda iki takımda başarılar dileriz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.